Evet. Evet sen. Bak şey. Ebe. seni. Aa ceviz. Aa evet gördüm. Hadi. Bırak o cevizi. Önce ben gördüm. Ama yerden alanda benim. Ceviz benim olmalı. Sana gösterdiysen böyle mi yapman lazım? Sen gösterdiğinde ben daha önce görmüştüm. Ne olmuş görmüşsen? Ver cevizimi. Nereden senin cevizin? Ver diyorum sana o ceviz benim tamam ilk önce ben gördüm ya ben gördüm ben ya bırak şunu. benim cevizim sen bırak. bırak sen bırak, bırak. bırak sana. sen sen hey bırak hey çocuklar durun bakalım ne yapıyorsunuz hiç kavga edilir mi hem de bir ceviz için ayıp ayıp verin o cevizi bakayım bana verin de adil olarak paylaştırayım size hadi verin verin adil olarak paylaştırınca kavga dövüş kalmaz aranızda. Merak etmeyin. Dediğim gibi adil olarak taksim edip dağıtacağım kısmetinizi. Eğer rızıkları taksim eden ve kısmet dağıtan biriysen... ...hadi dediğini yap da görelim. Sen de kimsin? Bana Ebu Bekir Şibli derler. Demek rızıkları taksim eden, rızık dağıtan birisine. Ne iddialı bir sözde bulundun ey Allah'ın kulu. Madem öyle hadi yap dediğini. Gördünüz mü? Meğer bütün kavganız içi boş bir ceviz içinmiş. Taksim etmekte bir hiç içinmiş. Bir hiç içinmiş.